OtoAnaliz Ordu'dan herkese merhaba. Evet, yine bir araç. Yine ekspertiz yapılmadan tanıdık sözüne güvenilerek satın alınan bir araç. Ve araç sahibi aracını satmak istediği için, ekspertiz yaptırmak için buraya geldi. Aracı tavan hariç boyalı bir parça değişen var diye satın almış müşteri. Yaptığımız kontrollerde bakın değişen tek parçanın kaput olması gerekiyor. Evet, kaputumuz değişmiş. Kaputumuz değişmiş. Bunun haricinde yaptığımız kontrollerde bakın aracın sol ön çamurluğu şöyle gördüğünüz üzere zaten içinde siyah astarlar belli oluyor. Zaten daha önce de nerede ekspertiz yapıldıysa veya nerelerde defalarca kazımışlar aracın her yerini. Far ayakları tamirli, ön tampon üst lipi aynı şekilde tamirli.
Sadece bu çamur orijinal zaten. Bu çamur değil,
Bakın bu çamurluk sök tak ama orijinal. Aracın sol ön kapısı bakın macunlar, megesler komple çatlamış. İşlem görmüş, boyanmış. Aynı şekilde direğimiz, sol ön direk yine boyalı. Aracın sol arka kapısı şu şekilde göstereyim. Aynı şekilde sadece boyalı denilmiş ancak düzeltme işlemine tabi tutulmuş. Bakın bu sol ön direğimiz. Sol ön direk yine şöyle kontrollerimizde bakın direklerde komple işlem. Ve sadece bu değil, aracın torpidosu bakın, şu şekilde kazıdığımızda boya direkt elimize geliyor. Torpido komple boyanmış, işlem görmüş, aynı zamanda sökülmüş. Sağ sol airbagleri kontrol ettiğimizde airbaglerin ikisinin de tamirli olduğu direkt göze çarpmaktadır. Tabi alıcı daha önce ekspertiz yaptırmadığı için bunları bilmiyordu. Satın aldığı kişi biliyordu veya bilmiyordu. Ancak söylenilmemiş. Ve en kötü son da bakın tavan değerleri Yani sadece boya değil, macundan tavan yapmışlar. Ve bunu da satıcı biraz sonra öğrenecek. Öğrendiği zamanki hayal kırıklığını biz burada çok yaşıyoruz. Ancak siz de yaşamak istemiyorsanız araç alırken mutlaka ve mutlaka ekspertiz yaptırın. 200 liradan 300 liradan kaçınmayın. Vereceğiniz 200 lira 300 lira size zarar değil kârdır. Bu tür zararların önüne geçmeniz için küçük bir harcamadır sadece. Otoanaliz Ordu Ekspertiz'den herkese iyi günler dilerim.